Beni hatırladınız mı? Ben Saruhan. Miau. Geçen bölümde, evet, doğru tahmin ettiniz. Bir anlığına zamanın dışına gitmiştim. Gözlerim karardı, etraf ışık doldu ve sonra hop geri döndüm. Çünkü burada yapacak çok işim var. Beni tanıyanlar bilir. Ne kadar çok uyusam da kitap okumayı çok severim. Bazen fırçamı alır, tuvalin başına geçerim. Renkler bana iyi gelir. Sonra bir bakarsınız, garaj köşemdeyim. Eski motorlar, modifiye arabalar, klasik oyuncak koleksiyonlarım, gerçekten de nereden nereye? Bu arada size bahsetmem lazım. Yeni bir yardımcım var. Adı Mini Roo. El yapımı, tamamen bana ait. Küçük ama çok akıllı. Zamanı ölçer, süt taşır, bazen de bana sorular sorar. Ben de diyorum ki, zaman bizim elimizde Mini Roo, acelemiz yok. Bir de tabii Doctor Who hayranıyım. Uzay yolunu da unutmam, Galaktika'yı da. Çünkü eğer yıldızlara bakmayı seviyorsan zaman senindir. Ve söylememe gerek yok sanırım. Tabii ki Kara Kartal'ın maçları kaçmaz. Çakıl'la arada ekranın karşısına geçiyoruz. Biraz mısır, çok heyecan, tam bir Beşiktaş gecesi. Bir yanda bilim, bir yanda sanat, bir yanda futbol. Hayat tam da böyle güzel işte. Ve bu sadece başlangıç.